Sevgili öğrenciler merhaba. EBA ile ilgili bir videomuz olacak. Bu videoda size EBA'yı anlatacağım. Yaşadığınız sıkıntıların sebebini konuşacağız. Çözüm yollarını konuşacağız. Şimdi EBA'yı önce bunları konuşmadan önce bir EBA'yı bir tanıyalım. EBA'yı tanırsak sıkıntının nedenini de aşağı yukarı anlarız. Hani onun dilinden konuşabilirsek problemleri çözeceğimize inanıyorum ben. Çünkü öğretmenlerinize gelen ve bana gelen soruların çoğu çözümü yanlış zamanda yanlış şeyi yapmaya çalışmakla alakalı. Evet, sistem güzel bir sistem. Belki girip bakmışsınızdır, belki hiç girememişsinizdir. Ama şu anda herkesin kullanmaya çalıştığı için sıkıntıya girdiğimiz bir sistem. Yani aynı anda herkes bunu zaten bakan da söylemişti, Sayın Bakanımız Ziya Selçuk. Girilmesiyle alakalı herkes bunu aynı anda kullanırsa bunu sistem kaldırmaz. Bunu kaldıracak dünyada başka herhangi bir sistem de yok. Yani bir şeye bu kadar öğrenci yüklendiği zaman o şey çalışmıyor, sağlıklı çalışmıyor açıkçası. Bunu kendi işlerinde planlamışlar. Kimin ne zaman kullanacağını saatler ayırmışlar. Biz o saatte kullanırsak sistemi problemleri hallederiz. Yani yine bazen her şeyi doğru yapsak da sistem evet sıkıntı yaşattırıyor bize. Ama bir görelim bakalım doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz. Ona göre bir karar verirsiniz. Ve birkaç çözüm var. Onları da tavsiye olarak söyleyeceğim size. Tavsiyemden bir tanesi ilki. EBA'ya geçmeden önce onlardan bahsedeyim. Nasıl girdiğiniz çok önemli. Televizyondan da izleyebilirsiniz. Telefondan da girebilirsiniz. Bilgisayardan da girebilirsiniz. Tabletten de girebilirsiniz. EBA'ya ve EBA TV ikisini bir arada kullanmanın en sağlıklı yolu bilgisayar. Yani telefonlar da, bende Android telefon var mesela. Android telefonla normalde bilgisayardan girebilirken Android telefondan giremiyorum. Aynı doğru şifremi doğru giriyorum. Bilgilerimi doğru giriyorum. Olmuyor. Yani telefon ben Android'den denedim olmadı. Belki Android oluyor, iPhone oluyordur ama Android olmadı. Onun yerine ben bilgisayarı, eğer öyle imkanınız varsa bilgisayarı deneyin derim size. Bilgisayardan girdiğiniz zaman açılıyor. Yani şifremi giriyorum. Hemen bağlıyor beni. Sizi de eğer doğru zamanda giriyorsanız, doğru zaman ne olduğunu belki biliyorsunuzdur. Birazdan anlatacağım size. Şimdi bir sistemi tanıyalım. Bu ilk tüyodan sonra sistemi tanıyalım. Sistem EBA TV ve EBA şeklinde iki kısımdan oluşuyor açıkçası. EBA TV dediğimiz kısım hazır videoların olduğu, kalkıp belli saatlerde işte bir şeyleri izlediğimiz, sabah 9'da mesela öğrencilerin dersi oluyor 9. sınıfta, kalkıyorlar o saatte izlemeye çalışıyorlar. Sonra bir yarım saat sonra başka bir dersi. Onları buradan da yapabiliyoruz bu kısımdan. Yani TV'den yapılan kısım buradan da yapılabiliyor. Bir de bu kısım var, EBA kısmı. Burada şifreyle devam ediyoruz bu kısımdan sonrasına. Burada bizi buranın içeriği bambaşka. Burada girdikten sonra, şifreyle girdikten sonra Borsa İstanbul'un öğretmenlerinizin yani Yapmış, size vermiş olduğu ödevler var. İzlemenizi istediğiniz videolar var. Konularla alakalı görevler veriyor size. O görevleri tamamlamanızı istiyor. Bundan sonraki kısım tamamen aslında bambaşka bir dünya. O yüzden bu kısım biraz farklı. Olayı sonradan anlatmaya başlayacağım size. Yani ikisi farklı şeyler açıkçası. Burada hazır programlanmış videolar var. Ders anlatımları var. Sadece ders anlatımı var burada. Bu kısımda ama soru çözme var, anket var, konu izleme var, istediğiniz konu izleme var. İçerik çok geniş. 250 bin tane sorudan bahsediyorlar. Ve çok sayıda videodan bahsediyorlar. Bu konuda öğretmenler size tabii ki rehberlik yapıyor. Size hani ne izlemeniz gerektiğini görevler halinde öğretmenleriniz veriyor size. Oradan da onu yapabilirsiniz girdikten sonra. Gelelim ilk kısmımıza. Bu kısım videosu sonra ikinci videoda göreceksiniz bunu. İlk kısım burası. Burada ilgili yaşanılan sıkıntılar. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere kısımlara ayrılmışlar. Biz EBA TV liseyi açıyoruz. 9. sınıf açalım. Şimdi bir sınıf üzerinden gidelim. 9. sınıfın bugün saat 9'da bir dersi varmış. Biyoloji dersi. Sabah arkadaşlarınız kalktı. Çoğu bilgisayara girmek istedi. İzlemek istedi daha doğrusu. Bilgisayardan açtı ya telefondan açtı. Tıkladı. Video açılmadı. Belki sayfa yüklenmedi. Sayfa yüklendi, belki video açılmadı. Böyle sıkıntılar yaşadınız. Bunun en önemli nedeni aynı anda herkes aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Herkes aynı anda bu sayfayı açmaya çalışınca bu sayfa bize yanıt vermiyor. Zorlanıyor, kasıyor doğal olarak. Yüklenmeden kaynaklı bir sıkıntı yaşıyor öğrenciler. Bu sıkıntıların bir tanesi. Yani açmıyor video, izleyemiyorum hocam diye çok fazla şikayetler geldi. Bunun çözümü nedir? Bunun çözümü arkadaşlar, ya biz bir videoyu sonra mümkün saatte, bakın şu saat mesela saat 11 civar ve biz bunu açtığımız zaman izleyebiliyoruz sonra.
Merhaba arkadaşlar.
Ama sabah bunu bu rahatlıkla izleyemediniz muhtemelen.
Bu bölümde
Bunu ya sonra izleyebilirsiniz ya da bu programı hiç bozmayın. Bakanlığın yaptığı gibi sabah kalkın erken saatten. Çünkü sonradan olması da hani ertelenmesi hiç yapılmayacağı anlamına da geliyor açıkçası. Çünkü olmuyor yani gün içinde biz vakit erken saatte vakit ayıramazsak sonra geç saatlerde hiç ayıramıyoruz. Çünkü sistem kendine gelene kadar bayağı saat 7'yi 8'i de buluyor bazen kasması. Ne yapın biliyor musunuz? Şunu yapın. Perşembe günü 9'da bu dersiniz var. Kalktınız, bugün bu dersi mi işleyeceksiniz, izlemeniz gerekiyor. Bunu değil de bir önceki günden gidin. Yani bunu izlemek yerine bunu izlemeye çalışın. Arkadaşlarınız biyoloji izlerken siz Türk Dili Edebiyatı'nı izleyin. Sonra matematiğe geçin, fiziğe geçince bu şekilde kısım kısım bir önceki günden ilerleyin diye tavsiye ederim size. Yani bu kısmın çözümü arkadaşlar açıkçası bu. Benim bulduğum çözüm. Belki bunu siz de bulmuşsunuzdur. Yani bu tabi bazen sıkıntı da yaratıyor olabilir. Tamamen siteden ilgili bir sıkıntı olursa açmayabilir, onu da açmayabilir. O yüzden bu kısımların şunu da yapabilirsiniz.
Direkt buradan kanallar üzerinden izleyebilirsiniz. Burada frekans ayarları var. Televizyonunuzdan daha doğrusu. Bunu hiç burada bilgisayar, telefonla uğraşmak yerine televizyonu açıp televizyonda bu ya frekans ayarlarını kendiniz yapacaksınız ya da bu portallar üzerinden işte TürkSat, Tivibu, TürkSat Plus, Vodafone, D-Smart, bunların hazır yüklenmiş kanalları var zaten. Hiç kanal ayarına gerek yok. Direkt o kanalı açaraktan videoyu izliyor öğrenciler. Bu şekilde ya TV'den ya da buradan açtığınız zaman, buradan izle dediğiniz zaman bakın 10, 11, 12 hangisini seçerseniz. Orada zaten iki dersiniz var. Yarım saat, yarım saat. Sonra bir de tekrarı var bunların farklı saatlerde. Bu şekilde bunu izleme şansınız var. Bununla ilgili video bu kadardı. Yani EBA TV kısmı bu kadar. Şimdi birazdan diğer videoda EBA kısmı EBA'ya devam ettikten sonra göreceğiz.